Merhaba canlar, bugün yine sizlerle birlikte farklı bir olaya imza atacağız. Fakat bu olaya imza atmadan önce ufak bir değişikliğe gideceğiz. Ne gibi? Kıyafetler gibi. Normalde gideceğimiz yerler ya da davetler ya da herhangi bir alışveriş için şık kıyafetler, temiz kıyafetler seçer böyle gideriz. Fakat bu kez aksini yapacağız. Az giydiğimiz, hatta hiç giymediğimiz, ben bir daha bunu giymem dediğimiz, hatta paspas yapar mıyım acaba diye düşündüğümüz kıyafetleri tercih edeceğiz. Ne gibi? Mesela bu üzerimde görmüş olduğunuz tişört gibi. Ben bu tişörtü giymiyordum, sık giymiyordum. Giyersem de ev işleri için. O günlerde giyiyordum. Öncelikle böyle bir tişört giyiyoruz. Bu tişörtün siyah olması ya da koyu renkli olması daha da iyi. Bunun sebebini biraz sonra göreceğiz. Hele beyaz ya da açık renkli kesinlikle olmasın. En altına da yine bir ayakkabı. Bu da kirlense de aman be diyeceğiniz, yıpransa da uf aman boşver zaten giymiyorum diyebileceğiniz bir ayakkabı olsun. Yani mod olarak şöyle söyleyeyim. <laughs> Halı saha maçına çıkmış esnaf amcalar modunda olmamız gerekiyor. Anlaştık mı yani? AVM'ye alışverişe çıkmış ya da ne bileyim çarşı pazar dolaşacak veya ne bileyim gezmeye çıkılacak bir kıyafet olmamalı diye en baştan bu tarz kıyafetleri giyerek çıkıyoruz. Çünkü gideceğimiz yer böyle bir yer. Neresi? Az sonra göreceğiz. Evet canlar, geldik. Nereye geldik? Gördüğünüz gibi ben de çömelmiş vaziyetteyim. Burası bir çilek tarlası. Ve biz de şu an çilek tarlasında çilek toplamaya geldik. Gördüğünüz gibi şurada bir kulübe var. O kulübeden elimize öncelikle bir tane kap alıyoruz. Bu kabın içine topladığımız çilekleri topluyoruz. Toplarken istediğiniz kadar da yiyebiliyorsunuz. Böyle de bir güzellik var, evet. <laughs> Genellikle buraya o yüzden aç gelirler. Şimdi ben size çilekleri göstereyim şöyle bir. Kamerayı ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi evet. Bakın bunlar çilekler, olanı var olmamışı var. Görüyorsunuz. Aman aman şu güzelliğe bakın. Kocaman büyük bir çilek. Bunları hemen böyle elimize toplayalım. Kabımız da burada. Görüyorsunuz. Güneş şu an için tam kendini göstermiş değil. Çünkü bu saatlerde pek güneş olmaz. Normalde öğleden sonra güneş burada çok çıkar.
Evet. Yalnız nasıl kokuyor ya. Şu güzelliğe bak. Bu arada bu çilek muhabbetin üzerine bu video biraz ironi içeriyor. Onu da söyleyeyim.
Loch hatte.
Hani yaratıklar çıkıyor diye çiçeklerde. Tek sıra mı olmamız gerekiyor Mustafa? Bu arada Mustafa ve iki tane bıcırı.
Aynen.
İki prenses de burada. Beraber. Yani tek sıra derken oha topladığınız... Bir dakika, Mustafa benden daha önce geldiği için
Tecrübeli olduğum için
ve tecrübeli olduğu için evet, Mustafa'nın çilekleri. Denenenem sinemalarda. O <laughs> Reçel.
reçel yapacağım bunlardan.
<laughs> Reçel mi yapacağım? Suya koyalım, içinden canavar çıkar belki.
Doğru. Tabii önce tuzlu suyu önce, ondan sonra bakalım ne çıkacak.
<laughs> Evet, görüyorsunuz. Gerçi Mustafa burada pek bir şey bırakmamış. Evet. Biz de toplayalım. Genellikle ben olmamışları topluyorum. Evde bırakıp olsun diye bekleteceğim. <laughs>
Olmuyor işte koparınca.
Doğrudan çilek çok çabuk bozuluyor. Bir de çok kötü kokuyor. Ben çilek kadar kötü kokan bir meyve görmedim ya. Deli pis kokuyor. Oo, bu ne ya? Arkadaş bunlar hormonlu olmuyor ya.
Bu şey çilek değil de elma gibi duruyor daha çok.
Ya arkadaş bu nasıl bir çilek? Şuraya bak.
Ya o küçükler daha iyi ya. Küçükler daha iyi tatlı.
Değil mi? Ben şöyle küçük küçük minnakları, ben de minnakları toplayayım.
Ya mesela bak şöyle bir çilek var ya.
İşte. Ay ne güzel çilek. Şeye benziyor, domatesi.
Aynen.
Baba.
Ellerdeki boyaya bak. İşte o yüzden dedik ki biz kıyafetlere dikkat edelim.
Guck mal. Baba.
Evet, güneş de tam tepeye
Bu.
çıktı.
Şimdi şeyi alıp şöyle
Yavaş yavaş yükseliyor. Wow.
Okay.
ya şöyle hepsi.
Wieso habe ich?
Keşke eldiven giyseydim ya.
Können wir mehr sammeln? Okay.
Allah.
Aber wir haben keinen Platz mehr.
Kızlar bana yardım edecek. <laughs>
Zeig mal deine Hände. Ich habe so welche Hände. Immer wenn ich eine rausziehen möchte.
Yalnız canlar, öyle bir kokusu var ki.
Au!
Hani derler ya, yemedi yanında yat diye.
Bleibe. Quetsch.
Öyle yani.
Sammeln wir jetzt alles Abi?
Ya.
Okay, wir sammeln alles Abi. Die sieht nicht gut aus.
Bu arada etrafı tekrar
Sieht die gut aus, oder? Okay, dann rein.
böyle bir çekelim.
Rein im Müll, ne? Das ist doch der Müll da.
Ist das gut?
Evet. Evet canlar, çileğimizi topladık. Bu bana yeter. Çünkü fazlasını da yemediğim takdirde çürütürüm ben. Ama bu bana yeter. Mamma mia, çok güzel. Çilek kokuyor. Evet, bugünkü aktivitemiz çilek toplamaktı. Şimdi o kulübenin olduğu yere gideceğiz. Bu ödemeyi yapacağız. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Onu da size söylerim arabaya bindikten sonra. Bu çilek bize kaça mal olmuş. Bakın göstereyim tekrar. Birazdan görüşmek üzere. Buraya geçiyoruz. Tabii ki yine 2 metrelik mesafe kuralımız mevcut. Gördüğünüz gibi kulübeden şimdi ücret ödeyeceğiz. Rüzgardan ötürü sesim çıkmıyor olabilir. Neyse, insanları rahatsız etmeyelim. Ödeme kısmına geldiğimde tekrar çekerim. Ödeme yapacaklar.
Ciao.
Ja, können wir zusammen. Die werden ja auch zusammen abgerechnet, ne?
Mustafa ödeme yapıyor.
Wir haben nur ein Stückchen gemacht.
16 Euro.
Evet canlar, bu görmüş olduğunuz 3 kap toplam ne kadar geldi kilo olarak? Senin kaç kilo geldi yine? 8 kilo olmuş. 8 kilo. Toplam bayağı abartmışız, 8 kilo toplamışız. Ve haliyle de biraz abartı fiyat geldi. 22 euro <laughs> para verdik. Söyleyeyim ama 8 kilo yani. Normalde yarım kilosu 2,5 lira falan değil mi? O civarda bir şey. Şimdi yani <laughs> bu kadar. Reçel. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün hep beraber çilek topladık. Ve şimdi de üzerinize afiyet, temizleyip yiyeceğiz kısmetse. Tekrardan bir sonraki farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Bye. Bizim Mustafa ve çocukları Melek ve Melisa. Onlara da bir el salladıktan sonra, çünkü onlar bisikletle geldiler, bisikletle gidiyorlar. Emanetleri bende. Onları ben götüreceğim. Birazdan evin orada buluşacağız. Görüşmek üzere canlar. Bye.